Aldım elime bir kağıt bir kalem, yazıyorum seni içime. Yüreğimden öpüyorum, ellerine dokunmadan seni çok seviyorum. O güzel gözlerinin izi kaldı kalbimde, silemedim inan senelerce. Çok acı çektik, unutmak istedim, yine de gidemiyorum. Kıyamadım unutmaya, 4 seneyi kapatmaya, içimden seni atmaya. Şimdi yine benimlesin, yine kalbimdesin, seni silemiyorum. Çocukluğum senle geçti, en tuhaf günlerimdi, İnan unutamıyorum. Fark ettim zorluğunu, senin yokluğunun, senden gidemiyorum. Her huyunu bilirim, ezberimde sözlerin, senden geçemiyorum. Tuttun öyle elimden, çaldın kalbimi benden, seni seviyorum. 23 Ağustos'ta ilk fotoğrafımızdı, onu yakamıyorum. Seneler öncesinin aşkısın bende, bunu yıkamıyorum. Şimdi öyle yanımda usul usul yürürsün, sana doyamıyorum. Yektanem dersin bana, sarılırsın boynuma, vazgeçemiyorum. Bu sefer güzel olsun, nasibim oldun, sana güveniyorum. Kördüğüm eylesin Allah bizi, bitsin istemiyorum.